Yezid ne yaptı? Mel'un Yezid. Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da şehit ettiren hain hazele. Ne yaptı? Niye kızmış Hazreti Hüseyin'e? Hazreti Hüseyin diyormuş ki babam onun babasından hayırlıydı. Anam onun anasından hayırlıydı. Dedem onun dedesinden hayırlıydı. Ben de ondan hayırlıyım. Doğru mu demiş Hazreti Hüseyin? Vallahi doğru demiş. Ayet gibi ya. Babası Hazreti Ali. Bunun babası Muaviye. Tabi ki Hazreti Ali Hazreti Muaviye'den üstün. Buna şüphe var mı? Hazreti Ali kim ya? Radıyallahu anh, kerramallahu vecehu. Hakkında ciltler dolusu hadis var. Anası Fatıma. Yezid'in anasından hiç kıyas edilir mi? Dedesi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Onun dedesi kim? Onun dedesi Ebu Süfyan. Hiç Resulullah'la Ebu Süfyan kıyas edilir mi? Ona kızdım diyor. Fakat şeyi kabul ediyor. Diyor ki anası benim anamdan hayırlı diyor. Ona bir şey diyemiyorum diyor. Dedesi zaten diyor hayırlı peygamber diyor. Ama babasıyla babam diyor, zaten ikisi de Allah'a gitti, orada hesaplaşırlar diyor falan. Neyi hesaplaşacaklar? Hazreti Ali hak üzere gitti. İki sebep alarak gitti. Şehit olarak gitti. Hazreti Ali'yle kıyas edilir mi? Havayı bırakmaz bu millet değil mi? Yine bu zannedersem Emevi hükümdarlarından biri. Şehzadeye, çocuğuna hoca tutuyorlar ya şehzadelere, padişahlar çok kaliteli en büyük hocaları tutarlar küçük çocukken ki yetişen padişah olacak çocuk çok kültürlü olsun. Osmanlı'da da öyleydi biliyorsunuz, Fatihler, Yavuzlar çok büyük hocalarda yetiştiler. Onun için böyle deha oldular 20-21 yaşlarında. Efendim o çocuğunu işte beğeniyor o zamanki padişah. Adını da aklıma gelmiyor şimdi. Lazım da değil. Diyor ki o hocaya bu diyor benim çocuğum mu daha işte üstün Ali'nin çocukları mı falan. Ulan ne alakası var? Sen kimsin? İşte o zaman hava çok işte. O hoca da mübarek adam birkaç zaman evvel bir şiir öğretmiş çocuğa. Diyor ki aman diyor, Arapça bir şiirdir. Ezberimde de var ama vakit geçirmeyelim. Ayağın kayarsa diyor, kalçan kırılır diyor. İşte dilin kayarsa diyor, kafan kopar diyor falan. Bu dil meselesine dikkat et. İnsan bir laf konuşur, kelle gider diye bir şiir öğretmiş. İnsan da el belâ müvekkelü bin nutku. Bela da konuştuğun şeye gelir. Onun için diyor, aklına gelse de bir şey konuşmayacaksın. Mesela Yakup Aleyhisselam ne dedi? Korkarım kurt yiyecek onu dedi. Bunlara da öğretmiş oldu. Bunlar da gittiler kuyuya attılar, kurt yedi dediler. Yani bu işlerde de konuşmak iyi değil. Bizde de çok şomağız var. Korkarım bu fırtınada bizim baca çöker. Ne, bunu demeye ne lüzum var? Deme, tedbir alacaksan al. Deme ama tedbir alacaksan al. Bunu dersen çöker.
Bela konuşmaya bağlanmış. Bu çok önemli. Bu şair de, o alim de bu şiiri öğretmişti. Ondan sonra aynı gün müne bir gün sonra halife gitti buna, halife demeyelim ama de, melik diyelim, hükümdar. Dedi ki benim oğlum bu şey işte, şu, o da bir sinirlendi, alim de şey alim, sağlam alim. Dedi ki Hazreti Ali'nin dedi hizmetçisi Kamber bile senden de üstündür, çocuklarından da üstündür dedi. Hadi vurun kellesini, gitti adamın kellesi. Neyse şehit olmuştur inşallah. Hazreti Ali müdafaa etti. Ama kambersiz düğün olmaz derler o. Kamber kim? Hazreti Ali'nin hizmetçisinin adı Kamber. Ona diyor ki bir de diyor, hizmetçisi diyor, <laughs> senden de hayırlı diyor. Yani tabii ki işte her doğru her yerde deme derler. Ben de diyorum. Ben de çok söylüyorum böyle. Her doğru her yerde işte dememem lazım. Benim de frenler biraz bozuk. Fren yapamıyorum. Doğruyu söylemekten de başımız böyle sıkıntılardan çıkmıyor. Ama diyeceğiz doğruyu. Çare yok. Efendimiz bize öyle emretti. Sen haktan ayrılma.